Evet. Şimdi 2, 4, 6 çıtalı Anadolu arısı. Kovanımıza geldik. Kovan yoğunluğumuz şu anda görüldüğü şekilde. Şu birinci çıtayı bir çekip göstermek istiyorum. Birinci çıtamız komple sırlı balı var, kemer balı var. Komple kapalı yavruları mevcut. Diğer arka yüzünü de göstermek istiyorum. Bu aynı şekilde komple larvalı kapalı pupalar var. Sırlı kemer balı mevcut. Şurayı şu şekilde kabartmış, bal nektarını yerleştirmiş. Arada günlük yumurtaları mevcut. Birinci çıtamız bu şekilde. Şimdi ikinci çıtamıza bakalım. İkinci çıtamızda komple yeni yeni üst tarafa nektarını atıyor. Komple kapalı yavrular. Günlük yumurtalar mevcut. Çerçevenin hemen her yerine yumurta atmış zaten. Ana arı. Diğer yüzünde ise yine aynı şekilde hemen hemen çıkmak üzere olan kapalı yavru. Üstten bal kemerini koymuş arı. Günlükler dolu. Komple günlükleri mevcut. İkinci çıtamız da bu şekilde. Onu da yerine yavaşça yerleştiriyoruz. Arı çok hırçın değil. Onun için duman yapmadım. Üçüncü çıtamızı bir bakalım.
Yani üçüncü çıtamızda komple yavrulu, kapalı yavru ve günlük yumurtalar mevcut. Bazı bölgeler polen atmış. Arının bacağında polenler mevcut. Polenle geliyor hala. Bir yandan nektarını çekiyor. Onun haricinde diğer kısmını da gösterebilirsem. Evet, bu tarafta kapalı komple. Yine sıvı nektarını çekmiş. Günlükler var. Larvalar var. Kapalı yavrular mevcut bu çıtada. Bu şekilde devam ediyor. Üçüncü çıtamızda komple yavrulu günlüklü. Sıra geldi dördüncü çıtamıza. Dördüncü çıtamız biraz ağır. Burada da sırlı kemer balı var. Ortalarda kapalı yavruları, günlük yumurtaları görüyorum bol miktarda. Hemen her deli günlük yumurtasını atmış bu yüzde. Arka taraf biraz ağır, çeviremiyorum. Şöyle yapabilirsem. Evet, burada da gördüğünüz gibi kemer balını atmış, yarıdan aşağıya sırlamış. Ortalar komple kapalı yavru. Çevresinde günlük yumurtaları mevcut. Arı yoğunluğu bu şekilde. Dördüncü çıtada komple yavrulu. Bunu da yavaşça yerine koyduktan sonra beşinci çıtaya bakalım. Beşinci çıta komple üst tarafı nektar koymuş. Kışlık balını hazırlıyor. Orta göbeği boşaltmış, temizlemişler. Büyük ihtimal arı yumurtlayabilir diye düşünüyorum. Bayağı temizlemiş, kabartmış güzelce. Arka sırt komple bal. Her yerine sıvı nektarı görebiliyor musunuz bilmiyorum ama sırlamaya da geçmiş. Komple de balını döşemiş. Burada yavru faaliyeti yok. Arka sırt kısmını temizlemiş, yapmış. Bu da ballı komple.
Bir sonraki çıtamız bunu komple kabartmış. Yeni verdiğimiz kabartma bir petek var. Önlü arkalı komple kabartmış. Temizlik faaliyeti yapıyorlar. Aslında bunu ikiye koysam olur. İkinci çıtaya bunu koyup çıkan yavrulardan sonra şöyle buraya anarı tekrardan yavru atabilir. Şöyle bu araya koydum. Daha fazla da bunu kurcalamıyorum. Birincisi de komple kapalı yavru, önlü arkalı full yumurtaları var yine boşluklara. İkinci çıtaya kabarmış bir petek koydum. Üçüncü çıtam komple günlüklü kapalı. Dördüncü çıtam komple günlüklü kapalı yavruları var. Çıkın aradan. Evet, 4, 5. çıtamız yine aynı şekilde komple yavru günlük. Bu da mevcut. 6. çıtamızda günlüklü yavrulu. Şunu da tedbiren yanına kapak tahtası gibi koydum. Bu da burada bu şekilde kalsın. Duvar çıtam koydum. 1, 2, 3, 4, 5 çıtada yavrum var. Kapalı yavrularım var. Çıkmak üzere olanlar var. Günlüklerim, larvalarım var. Bir çıta ikinci bölüme kabarmış petek koydum. Sonra bir kapak tahtası koydum. Bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 çıtada bu arı bu şekilde çoğalmaya devam edecek. Anadolu arısının durumu. Bu şerbetini ve kekini koyup üstünü kapatacağım.